Şey verdi. Toprak iyidir. Tamam. Baya toprak verdi. Güzel. Tamam. Şimdi bunu kıra... Al, anam. Anam. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Arkadaşlar bu ne? Hayır hayır hayır. Gidin gidin. Gidin. Ha, Allah Allah. Şunu da atın. Kurtçuk. Heh, atın. Aa, ne yaptı arkadaşlar ya? Ölüyordum. E, toprakla mı koysam? E, taşla mı koysam? Aa, granit var zaten, altı tane granit. Granitle koyalım bence. Şöyle. Yerde belli olur bence yani. Şöyle granit koydum. Andezit var. Andeziti buraya koydum. Başka ne var? Başka toprak. Toprak koyacağız artık buraya da. Başka bir ürünüm kalmadı. Şimdi demir cevherlerimizi ısıtalım. Ee, tamam. Bayağı demirimiz oldu. Ee, demir kazma yaparım zaten. Ee, benim altın kazmam nereye gitti? Aa, altın kazmamı aldılar. Altın kazmam yok. Vay arkadaş. Galiba onlar aldı. Yoksa gitmezdi benim. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Niye benim altın kazmam gitti? Şöyle koydum. Allah yine geldi ya. Çok geliyor bunlar. Kaç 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 kaç. Yavaşlık koku veriyor zaten. Tamam. Başka ne var mı? Başka var. Şöyle hop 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 hop. Git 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 git. Hop hop hop. Ha, attım arkadaşlar. Aa, bunu kırabileceğim mi? Kırdım. Tamam. Şu toprakla kıralım. Bence genişletebiliriz. Kaç tane toprağımız oldu? yirmi yedi tane toprağımız oldu. Güzel. Yani şöyle koyalım. Hop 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 hop. Koydum. Buraya da koydum. Tamam. Şimdi buradan e, çit çekeceğim. Çiti aldım. Yani çiti zaten fazla fazla yapmışım. Bu kadar fazla yapmama da gerek yokmuş. Şöyle koyuncuklar. E, yemek yiyelim. Büfteğim vardı bir tane. Büfteği yiyeceğim. Şöyle. Am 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 am. Oh vallahi çok güzel ya. Şöyle inekçik inekçik. Gel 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 gel. Şöyle gir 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 şuraya gir. Gir gel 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 gel. Sana yer yaptım bak. Gir. Hadi. Tamam. Girdi bir tane inekçik. Tamam, burada kal. Ha, şöyle biraz gir. Tamam. Yine ben buraya toprak koyayım da çıkmasın. Bu, bunu da götürelim. Bak diğer inekçik orada bak. Hadi hadi hadi. Şöyle git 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 git. Koş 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 koş. Şunu hemen kıralım hemen. Toprak tamam. Gel. Sen çıkma sen çıkma. Sen çıkma lan. Sen niye çıktın? Ya bu böyle olmayacak. İp yok mu ip? Ee, ipi nasıl, nasıl yapabilirim? Ee, ip yok galiba. Burada mı? Yok. Ben ip istiyorum. İp. İp. Çıkmadı. Allah Allah.
Ee, ben nasıl yapacağım? Ha, bunlar gösteriliyor. Allah Allah. Tamam. Ee, benim çalışma masam da gitmiş. Çalışma masası yapacağım. Ee, nasıl yapacağım ama şeyim vardı bir sürü. Ha, bundan olur. Şöyle alalım. yirmi iki tane top koydum. Şöyle koyalım buraya. Heh, bu gösteriyor. Şimdi benim ip lazım. İp. İp yazdığımda çıkar mı? Yazmadı. Allah Allah, çıkmıyor. Ee, nasıl bulacağım? İp yapamıyor muyum ben şimdi? Ne, ne bağlayamıyorum galiba. Neyse ya, dışarıda kalsınlar ya. Süs olarak yapmışımdır. Şöyle ama şunu, şunu da koysam güzel olur. Şöyle. Ee, siz biliyor musunuz arkadaşlar, e, ne yapmam lazım ben bunları e, götürmek için? Bak bu ayıcık nasıl gidiyor bak. Allah, her tarafım ağrımış ya. Ne oldu bana ya? Anam, ben burada mı uyudum? Ana, ben burada uyumuşum. E nasıl oluyor bu? Tarlanın içinde mi yatılır ya? Arkadaşlar siz hiç tarlanın içinde yattınız mı? Yorumlara yazın. Ben yatmışım bakın. Suyum da gitmiş zaten. Yani bir suyum da yok benim. Şimdi arkadaşlar kömürümü kıracağım. Aa, bakın ne geldi? Altın geldi. O pembe. Ana bunlar ne? Çok değişik şeyler geliyor. Oley. Şöyle yapalım. Neyimizi istiyoruz? Altınımızı. Aha, chest gelmiş. Bunu atalım. Ee, chest'i nereye koyacağım? Bunun üstüne koyabilirim. Güzel koyarım. Yani bilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar ben artık tospiyim. Yani neden tospik olduk derseniz to- tospik olmak istedi. Canım, ondan tospik oldum. Yoksa olmayacaktım. Neyse. Ee, buraları genişletelim. Evet, şöyle koydum. Hemen diyorot koyuyoruz arkadaşlar. Diyorota bakın. Hop hop. İnekçiklerin yerlerini genişletmemiz lazım. Toprağımız var. Toprak önemli. Koydum. Ee, andezit. Andezit ne ki? Arkadaşlar ben bilmiyorum. Yorumlara yazın. Şöyle koyduk. Hemen buraya da koyalım. Aa, bitti. Bu ne? Aa, her renkten yapıyoruz yani. Çok değişik bir şey olacak. Yine bir aldım bunu da böyle yaptım mı? Bir kazma yapalım. Ve şuradan kıralım kazmayla. üç tane mi, kaç tane olacak? iki tane yeterdi. Ben üç aldım şöyle.
Bunu da yaptım. Kılıç şöyle yapılıyordu. Bir dakika, yanlış yaptık. Kılıcı aldım. Şöyle gidelim. Öldüreceğim arkadaşlar onu ya. Sen kimsin beni öldürecek ha? Evet arkadaşlar geldim. Şurayı şöyle yapalım ya. Ben bunları niye böyle düz yapmıyorum ki? Niye zıplamakla uğraşıyorum? Şu... Ne oluyor ya? Of, her yerim ağrıyor. Anam neden ben kalktım ya? Şöyle bir dışarı çıkayım ya. Allah. Her tarafımı tuttuğum spor yapacağım. Şöyle açtım kapıyı. Aha, kargo gelmiş. Ne var ki bunun içinde? Şöyle bakalım. Aa, ev eşyalarım gelmiş. Taşındığım için. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Merhaba, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar eski köyümden eşyalar getirdim. Dedem yolladı yani bunu. Şöyle hepsini alalım. Evi dekore edeceğim. Yani ben mimar olduğum için çok güzel dekorasyon yaparım. Şöyle alalım. Mangal getirmiş bana ya. Canım dede şimdi ya. Şimdi burayı açalım. Bunun tabanını kıralım arkadaşlar. Kurfaz yapacağım. Şöyle beyaz olacak. Beyaz. Beyazı çok seviyorum. Şöyle hemen buraya kapatalım bunu da. Tamam. Hemen burayı da kıralım. Bu evi arkadaşlar hiç beğenmedim. Ben villa tarzı ev istiyorum. Şöyle kırdık. Güzel. Burayı da kıralım böyle. Şuralara da koyayım da şunlara. Olsun. Siz de arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Ee, nasıl bir video çekeyim Minecraft'la ilgili. Sevinirim yani. Şöyle kıralım. Kırıl kırıl kırıl. Tamam, burayı döşleyelim hemen. Şöyle döşedik. Arkadaşlar bu kargocu Mahmut getirmiş bu e, şeyleri, bana eşyaları eski evimden getirdiler. Köyüm vardı benim ama artık yok. Beni kovdular Mahmutlar. Dedem de buraya getirdi beni. Şöyle kırdık. Tamam. Bu kısım bitti. Şöyle bunu koyalım kuvarsımızı. Çok güzel bir taş bu ya. Şöyle koyduk. Güzel. Aha bitti. altmış dört tane yollamış. Ama burası çok alan var. Allah Allah, ne yapacağım? Ben de odundan yaparım. <laughs> Şöyle gidelim, odun alalım. Kıralım. Şöyle kıralım. altmış dört tane göndermiş ya dedem de. Dedem de çok cimri arkadaşlar ya. Böyle dedem olur ya. İnsan bir baya yollar yani. Şöyle kırdık. Kaç tane oldu? Çevirelim bunu. otuz altı tane oldu. Yetmez bize. Şöyle kıralım. Tamam. Burayı da kıralım. Şöyle kırdık.
Tamam. Başka ne kadar var? Toprak var baya. Bunları atalım. Toprağa gerek yok şu an. Şurayı düzenleyeyim. Ortası şey olsun. Şunları kıralım şöyle. Şimdi burayı çekeceğim için şöyle olsun. Bunu aldım. Bunu buraya koydum. Şunu şöyle koyduk mu? Bu kısım böyle olsun. Ortası tahta yapacağım. Şöyle. En sevdiğim blok bitti ya. Bu kenarı da böyle yaparım. on bir tane var. Buraya üç tane koyduk mu? Yine şurayı şuradan kıracağım. Şöyle kıralım. Tamam. Burayı da kıralım. Tamam. Güzel. Şimdi buraya tahtadan yapacağım. Kırdım. Güzel. Tahtam var mı? otuz altı tane var. Bu kime yetecek ya otuz altı tane? Şöyle koydum. Tamam. Bayağı odun kırmam lazım burayı yapmam için. Şöyle koydum. Tamam. Altımızı kıralım bunu. Buraya daha duvar çekmemiz lazım. Odalara ayıracağım çünkü. Şöyle gidelim. Yine kıralım odun. Bayağı varmış ki burada odun almamış. Alamıyorum. At şu toprakları ya. Hı. Odun alalım. Buraya arkadaşlar ekeceğim ama odun. Kırıyorum ama ekeceğim ben. Lazım olduğu için kırıyorum. Yoksa kırmam. Şöyle kıralım. Tamam. Tamam, burayı da kır. Bu çok büyük bir ağaçmış ya. Böyle ağaç mı olur? Şöyle kırdık. Tamam. Burayı da kıralım. Tamam. Şöyle. Aa bak fidanlar düştü arkadaşlar. O fidanlarla ekeceğim yere. Şöyle şimdi atalım fidanı da sonra ekerim. Bunu çevirelim. Şöyle aldık altmış dört tane. Koydum. Tamam. Şöyle koydum. Burayı kıralım. Şöyle kırdık. Buraya kuvarslar koymam lazım. Kuvarslarım nerede? Şu duşakabini at ya, bu ne ya? Yukarı çıkar bu buradan. Tamam. Çıkar mı? Çıktı. İyi, ben buraya koymayacaktım. Allah'ım. Şöyle kırdım koydum. Buraya koyalım. Tamam. Şunu kıralım hemen. Kırdım. Şu komodinleri koyacağım ya. Kaç tane? İki tane bundan var. Bunu koyayım o zaman. Tamam. Bunu bir atalım. Şu kenarlara hemen bunu koydum. Ters koydum mu? Yo, doğru koymuşum. Bunu da doğru koydum. Buraya lamba. Şöyle lambamızı koyalım. Büyük bir lamba. Tamam. Hmm, şimdi.
Burayı da böyle çekmem lazım. Buraya on dokuz tane yeter bundan. Yeter ya, hemen kıralım şöyle. Buradan kuvars bloğu olacak. Şöyle kır-, kırdım. Tamam. Yatağın altını da kıralım. Şöyle, tamam. Güzel. Hemen şuradan iki tane koydum. Aa, az kaldı. Yeter mi? Yetmedi yine. Allah Allah. Başka yok mu fazlalık? Fazlalık yok. Hmm. Burayı da o zaman ne yapalım? Bundan yapalım ya. Ne fark olacak? Tamam. Buraya ne koyabiliriz başka? Şurayı duvarla koymam lazım. Duvar koymam lazım. Şuradan mı kapatsam? Buradan kapatalım. Burada iki kapı mı olsun? İlk kapı olsa burayı kapatalım. Burayı kıralım. Burada da kapı olur. ikiye bir oldu ama. Buradan yine bire iki ille de böyle olacak yani. Yapacak bir şey yok. Buraya koydum. Şuraya da koyalım. Tamam. Camları da kırmam lazım. Çünkü böldüm oraları. Bunu kıralım. Tamam, kırdım. Üstünü sonra çıkarım ya. Burası ne lan? Aa, çimen var. Çimeni kır.